Evet, merhabalar. Enteresan bir haberle karşınızdayım. Sürpriz bir haber. Elektrikli araç piyasasını tamamen etkileyecek bir haber. Tesla Model Y'nin arkadan itişli ucuz versiyonu ülkemizde satışa çıktı. Hatta şuraya detaylarını koyuyorum. Sıfırdan 100 kilometreye 7,5 saniyede çıkan, 455 kilometre menzili olan ve arkadan itişli versiyon. Bu versiyon %10 ÖTV dilimine girmesiyle beraber 1 milyon 791 bin 451 liraydı. Herhalde tam rakamı söyleyebilmişimdir. Gerçekten de elektrikli pazarında her şeyi değiştirecek bir fiyatlama. Baktığımızda karşısında hemen ana rakip TOGG gözüküyor. Yani TOGG'la benzer fiyatlara Tesla Model Y alabiliyorsunuz. Tabii ki donanımsal özelliklerin detaylarını yine incelemek lazım ama Tesla Model Y bildiğiniz gibi oldukça başarılı bir ürün ve bu fiyatlamasıyla beraber pek çok kişinin aklını çelebilecektir diye düşünüyorum. Elektrikli pazarında rekabet oldukça sıkıydı. Şimdi baktığımızda Megane E-Tech fiyatına, hatta Megane E-Tech bir ara %10 ÖTV'den zıplattılar 2024'ü. Sonra 2023 fiyatları gözüküyor yine %10 ÖTV diliminde. Şimdi %10 ÖTV, %40 ÖTV dilimini bilmeyenler için anlatalım. Liste fiyatı 1 milyon 950 bin liranın üzerine çıkar çıkmaz ÖTV %10'dan %40'a çıkıyor anahtar teslim fiyatta. Bu da fiyatları 2.3 milyonlara falan çıkartıyor. Yani arabanın fiyatı birden 400 bin lira zıplıyor. Haliyle özellikle alsatçıların markajında oluyor. %10 ÖTV'nin üst limitinde olan araçlardan bir tanesi Tesla Model Y'de bu kapsamla beraber oldukça ilgi görecektir. Özellikle hala araba alsatından para kazanma niyetinde olanlar için oldukça önemli bir detay gibi gözüküyor bu fiyatlanma. Ama tabii ki biliyorsunuz ki TOGG'un fiyatlamasına göre belirleniyor %10 ÖTV. Şimdi TOGG'un fiyatının da durumunu göz önüne alırsak biraz fiyatlar yükselse %10 ÖTV limiti değişecektir. Yine bu Tesla Model Y %10 ÖTV limitinde kalacaktır. Yani bundan ileride para kazanma niyetiyle almayı düşünenler yine üzülme ihtimalleri yüksek ama fiyat fayda anlamında oldukça başarılı bir ürün. Bu civarda bir araç almayı düşünüyorsanız mutlaka Tesla Model Y'de listenizde olsun derim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.